Tasarımcı dayı, tasarımcı dayı.
Merhaba dostlar, bugün farklı bir şey yapacağız. buzzfeed.com sitesi üzerinde birçok test oluyor. Bu testlerden bir tanesini çözeceğim. Çözmeye çalışacağım daha doğrusu. Daha önce hiç çözmedim ya da yapmadım. Onu belirteyim. Beraber birlikte yapacağız şimdi. Özellikle piyasadaki ünlü logolar hakkında sorular var, testler var. Bu testlerden birkaçını açmaya çalışacağım açabildiğim kadar. Ufkunuzu açıcı ve aynı zamanda sizi geliştiren testler. Testleri de çözmenizi tavsiye ederim. Video açıklamasında da linkini vereceğim. Gelin beraber ilk testimize bakalım. Şimdi ilk açtığım testte logoları gösteriyor ve bu logoların doğru rengi hangisi diye soruyor. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi Starbucks'ın logosundan başlamış. Buradaki renklerden hangi ton doğru tonludur bu logonun diye soruyor. Şimdi şöyle bir şey var. Burada testte göstereceği logoların hepsini bilmem imkansız tabii ki. Tahmin yürüterek ilerleyeceğim. Hangisi doğrudur? Şöyle bir tahmin yürütebilirim. Ton değildir. Çok açık çünkü. Ortadaki de çok koyu bir ton. Ben en sağdakinden yana oyumu kullanıyorum. Muhtemelen odur diye. Ki doğruymuş. Evet, Fanta. Fanta da yani. Bak Fanta'nın ben de rengini direkt söyleyeyim, ortadaki. Çünkü en sağdaki de kullanmamışlardır. Bu tonda da değil yani. Böyle koyu güçlü bir ton olması gerekiyor. Şudur. Doğrudur. Bakalım nerede patlayacağız. Burada hangi tondur? Şu ortadaki çok cırtlak bir kırmızı. Onu bir geçtim. En sağdaki de çok kirli. Yine en muhtemel şu en soldaki duruyor. Şu ana kadar kaçta kaç? 3'te 3 mü yaptı? Evet, 3'te 3 maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Şimdi buradaki hangi tonudur? Şimdi şöyle bir logo tasarım çalışsam hangi tondaki rengi kullanırım? Kendi kullandığımdan yola çıkarsak. Yani ben şu en sağdakini kullanırdım. Hem böyle güçlü hem de rengi de güzel yani. Ya tasarımcı da bunu kullanmış zaten. Helal olsun. Aynı kafadayız demek. Bu hangi pembe tonudur demiş. Bak burada patlayabiliriz. Çünkü şu en sağ ikili, yani şu en soldakini eledim. Bu elediğim değildir inşallah. Şu en sağdaki ikili olabilir. Şu en sağdaki diyeceğim ya. En çok hoşuma giden o oldu. Vallahi doğruymuş. Bu yani hiçbiri kesinlikle daha önceden çözdüğüm şeyler değil. Şu anki tahminlerim. Şu ana kadar hiç yanlış yapmadık. O yönden iyi gidiyoruz. Vay, Ikea. Evimizin her şeyi. En sağdaki yine çok cırtlak bir sarı. Yani bunu kullanmamıştır. Ortadaki çok pastel ama biraz açık geldi bana yine. Yine en soldaki yine güçlü bir renk. Onu seçeceğim. İnşallah doğrudur. Vallahi doğruymuş. Şimdi burada yürüttüğüm tahminler farkındaysanız hep böyle güçlü üzerine, güçlü bir renkse muhtemelen bunu kullanmıştır diyorum ve o mantıkla gidiyorum. Şu ana kadar o mantık tamamen beni götürdü buraya kadar yani. Buradan sonra ne olacağını bilemem. Domino's Pizza'nın hangi tonudur diyor kullandığı renk. Bak yine tahmin yürüteceğim. Yine en sağdaki ve en soldaki güçsüz renkler geliyor bana. Yine ortadaki en güçlüsü. Bu sefer yanıldık. Bak en güçlü renkten gittik ama yanıldık. Doğru, bu biraz daha pastel bir renk kullanmış. Tamam ya, bir tane hatamız olabilir. Domino's Pizza yaktı bizi ama. Oo, Android. Şimdi az önce Bu işte en güçlü rengi seçtiğimiz mantıkta yanıldı. O yüzden Android'de ben yine şeyi değiştireceğim artık. Metodumu değiştireceğim. Yoksa bu şekilde hata yapacağız. Sıkıntıya gireceğiz. Bu sefer pastel bir renk seçeceğim. Yani tam ters köşe yapacağım. En soldaki çok güçlü, en sağdaki de biraz daha şey canlı bir renk. Ama en cansızını seçelim bakalım. Doğru çıktı. Demek ki her zaman çok canlı renkler kullanılmayabiliyor. Bunu çok hatırlayamadım ben Android'in rengini. O yüzden biraz sallama gittik burada ama şimdi rengi hatırlamak bir yana, hani rengi hatırlayabilirsin ama rengin tonunu hatırlamak ya da onu seçmek gerçekten zor. Bizzat linkini vereceğim açıklamada, kendiniz de yapabilirsiniz bu testleri. Şimdi burada güçlü bir kırmızı kullanma ihtimali büyük ihtimal ama şu ortadaki rengi kullandığını hiç sanmıyorum. En soldaki uygundur bence. Basıyorum. Değilmiş bak, yine yanıldık. 10 numara skorum vardı benim ya. Paramparça oldum şu an. Burada diyor hangi pembeyi kullanmıştır diyor. Bu pembeler de güzel, fena değil aslında da. Şu ortadaki değildir herhalde ya. Ama bak şu şeyden anlayabiliriz. Siyah beyaza çevrildiği için siyah beyazın tonundan bile tahmin yürütebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden çok koyu bir pembe olamaz muhtemel olarak. O yüzden en sağdakini direkt eledim. En soldaki ikili olabilir. Ama şu ortadaki de kadar da açık bir renk değil gibi tahmin ediyorum ama. Ya şu soldaki ya ortadaki. Ben en soldakinden yana hakkımı kullanacağım ki o da doğruymuş. Yani siyah beyaz olan versiyonuna bakarak biraz hani mantık yürüttüm burada ama yine farklı çıkabilirdi ihtimaller işte. Bence güzel yaptık ya. En azından çoğunu bildik yani. 2-3 tane yanılma oldu ama o kadar da yanılma payı olsun bence. Başka ne testi varmış? Mesela hangisi gerçek testi var? Buradaki logolardan hangisinin gerçek logo olduğunu tahmin etmeye çalışıyorsun. Farkı anlayabilmek burada önemli. İkisi arasındaki önceki farkı bakacağız. İkisi arasındaki fark şu üstünde yıldız olması. Starbucks'ın üzerinde yıldız var mıydı? Vardı sanki. Evet varmış. Bu farktan yola çıkarak hani tahmin yürüteceğiz. Domino's'un logosu az önce gördük zaten. Kırmızı altta değildi. Kırmızı üstteydi. O yüzden soldakini seçeceğim. Bu da doğru çıktı. Burada neymiş? Şuradaki K harfi var mı yok muydu? Vardır muhtemelen. Varmış. Bunu bilmiyordum ha, bunu salladım. Burger King'in logosu. Dışı kırmızı değildi. Kesinlikle onu zaten garanti ederim. Direkt onu öyle seçebiliriz. Taco Bell'in logosu. Bunda böyle bir gölge var mıydı yok muydu onu soruyor. O üstteki gölgenin olmaması gerekiyor. Var da olabilir yok da olabilir. Ben yok diyeceğim. Şu soldaki daha temiz gözüktü gözüme çünkü. Ki yokmuş. Tebrik ederim kendimi. Aa, Subway. Sarı başta mı olur, sonda mı olur? Şimdi hangisi daha hoş duruyor baktığın zaman? Soldaki daha hoş duruyor. Bak o doğrusu oymuş yani. Zaten şey olarak yani göz var nizam var hesabıyla bakarsak yine bulabiliriz bence. Bak yine burada şu yakasında mavi mi daha iyi, kırmızı mı daha iyi? Bence mavi daha iyi. İhtimaller. Maviyi seçeceğim. Vallahi doğruymuş. Niye? Çünkü ne bileyim bana da o daha hoş geldi. O yüzden onu seçtim. Bak yine burada da yine şu soldaki daha hoş gözüküyor gözüme. Ama sağdaki ise de yapacak bir şey yok. Ben şu soldakini seçeceğim. Çünkü daha iyi duruyor. Daha iyi durduğuna göre bu logo çalışılmıştır diye tahmin ediyorum ki öyleymiş. Bana daha zor testlerle gelin ya. Bak burada sorduğu ne? McDonald's'ın şu ortası yere değiyor muydu? Değmiyor muydu? Değmiyordur herhalde ya. Yere değeni daha böyle itici durdu gözüme.
Ay değmiyormuş. Bak %100 ya vallahi billahi. Ben bu testlerde tamam aldım başımı. Bir önceki testte bir iki yanlışımız oldu ama bence bu kadar olur yani. Gaza geldim, bir tane daha test çözeceğim. Muhtemelen bunda patlayacağım ama artık yani çünkü çekirge bir zıplar iki zıplar. Burada Burger King'in logosu hangisi doğru? Şu birer gölgesi var. Bence bu doğru ki oymuş. Twitter'a geçiyorum. Twitter'da ne hata var ne farklılık var şu an. Ben bir şey görmüyorum. Dur. Vallahi anlamadım. Ha şu gagası şeyi ağzı gagasının biri kısa birinde var. Yok kısa olan iyi değil ya. Uzun daha iyi. Bak öyleymiş. Coca-Cola tabii ki soldaki. O ne öyle ya? Onu bir altını silmiş amatör amatör. Instagram o solda öyle bir çizgi koymaz Instagram. Onu da geçti. Yıldız az önce gördük. Yıldız düzdü. Burada neymiş? R'yi nereye koydu? Hoba. Levis. Böyle dümdüz değildir ya. Bir atraksiyon vardır yani logoda illaki. O yüzden sağdakini seçtim. Amazon'un bundaki fark ne? Ha şu okun ucunda bir boşluk var mı? Var tabii ki. Ben bayağı şaka maka logoları da iyi hatırlıyorum. Ha. Aa, Google'ın sarı mı başlaydı, kırmızı mı? Kırmızı başlaydı. Tavşan. Tavşanda ne farklılık var ya? Playboy simgesi. Çok da aşina olduğumuz şeyler olmayı. Vallahi anlamadım ha. Onu sallayacağım. Sallama tuttu. Sallayınca da tuttu. Şu farklılığı fark eden varsa yorum olarak yazsın bana, ben anlayamadım. Nike tabii ki bu. Ya o kadar da değil. Şaşırma. %100 yapmam normal. Tasarımcı da %100 yapmış testte nedir yani? Bence yeter bu kadar. Ama bunu böyle ara ara eğer severseniz bu tarz testleri falan beraber yapabiliriz yine. Aklımda birçok içerik fikri var. Onları da böyle teker teker yapıp yapıp sunacağım size. Bundan sonra bol bol içerik üreteceğim inşallah. Bir de ışığım gelecek nasipse şuraya karşıma koyacağım ki böyle görüntüm daha berrak, daha net, sizlere böyle mükemmel bir görüntü sunayım diye. Birkaç ekipman da sipariş ettim. Onlar da gelecek birkaç güne. Hem kaliteli hem de güzel, göze de hitap eden içerikler üretmeye çalışacağım. Arkamdaki kısmı da artık şey yapacağım ya. Yavaş yavaş dolduracağız inşallah. Şu anda böyle bayağı bir boş duruyor ama bir şeyler koymadım. Bir ananasım var işte böyle bir tane. Bunu koydum arkama. Hoş da bir şey ama yani video çekerken arkada hoş duruyor. Yani LED ışık sallandırmaktan daha mantıklı geldi bana. Öyle yani. O zaman yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Haydi. Hayda.